Kayıt. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz. İmdat Pabuç Bey ile beraberiz. İmdat Bey'i tekrar tanıtmak istiyorum. İmdat Bey ticari araç çalışanları, şoförleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı. İmdat Bey, kaç yıldır bu sektörün içindesiniz? Onu anlatmıştınız. Kaldığımız yerden tekrardan devam edelim. Evet İmdat Bey, sizi dinliyoruz.
Yaklaşık 30 yıldır bu sektör, ulaşım sektöründeyim. Demin başlamıştık, devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi <clears throat> en son Büyükşehir Belediyesi'nin taksi meselesini konuşmuştuk. Sonra şoförlerin genel durumuyla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Aslında Türkiye şoför emekçileri bir şansı yakalamışlardı. 611 sayılı torba yasasıyla tüm Türkiye'deki şoför emekçileri ciddi bir sosyal güvenlik şemsiyesi altına alınma girişimi oldu. Bu girişimi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Mustafa Kuruca'yla ve İstanbul Taksici Odası Başkanı Sayın Yahya Uğur Bey'le birlikte yürüttük. Şoförlerin 506 sayılı yasayla değerlendirilerek sigortalı olmaları, mal sahiplerinin de Bağkurlu olmaları. Zaten mal sahipleri hem basit usulde vergi kayıtları olduğu için onlar zaten Bağkurluydu. Ama son anda bir değişiklikle ek 6 getirildi. Bu ek 6 sektörde çalışanların en az %50'sini negatif etkiledi. Neden? Çünkü geçici mevsimlik işçi statüsüyle tanımlanmaya başladılar. Ben geçen hafta Ankara'ya gittim. Sosyal Güvenlik Kurumu işçi temsilcisi Sayın Salı Kılıç Bey'le görüştüm. Bunun Sosyal Güvenlik Kurumu'nda nasıl bir açığa sebep olduğunu sordum. Tahmini 20 katrilyon civarında bir açığa sebep olduğunu söyledi. Neden böyle? Çünkü şoförleri vergi mükellefi yapıp onları Bağkur, yani 4B kapsamında değerlendirmek istiyorlar bazı işverenler. Bazı odalar da bunları teşvik ediyor.
Şimdi şöyle bir durum var. Şoför arkadaşlarımız bu mesleğe başladıklarında çok ciddi anlamda borçla başlıyorlar. Ev kirası, çocukların eğitim giderleri. İlk dönemlerde ses çıkarmıyorlar. Yani sosyal güvence istemiyorlar. İşverenler de keyiflerine göre hareket etmişler. Bugüne kadar bu böyle gelmişti. Ama şimdi hem hükümetin, yani Çalışma Bakanlığı'nın, hem Büyükşehir Belediyesi'nin girişimleriyle artık şoförlerin zorunlu sigortalı olma mecburiyeti getirildi. Ama bu mecburiyetler deliniyor ve buradan şoför arkadaşlarımız çok ciddi anlamda mağdur oluyorlar. Bir örnek vermek istiyorum. İlk pandemi süreci başladığında 3 ay bütün minibüsler ve ticari taksiler biliyorsunuz çalışmadılar. Bu dönemde devlet kısa çalışma ödeneği verdi. Maaşlı olan, sigortalı olan arkadaşlar bundan yararlanırken 4B kapsamında olan şoför arkadaşlar bundan yararlanamadılar. Ve bizden, derneğimizden ciddi anlamda yardım talep ettiler. Biz de Büyükşehir Belediyesi üzerinden o arkadaşlarımıza tahmini 250-300 koli yardım gönderdik. Başka bir dernekte bu çalışmaları sürdürdü. Onlar da yanılmıyorsam 2000 civarında bir şey dağıttılar. Ama mesele bir ticari araç şoförünün bu yardıma muhtaç duruma düşmesi utançtır. Çünkü 16 saat çalışıyor bu adam. 14 saat çalışıyor. Bu 14 saat çalışan arkadaşlarımızın asgari gelirlerinin en az 6 milyarın altında olmaması gerekiyor. Ve birkaç ay çalışmadıkları zaman kendi ayakları üzerinden durmaları gerekiyor. Uzun yıllar fakirleştirilen şoförler son Büyükşehir Belediyesi'nin zamıyla biraz nefes aldılar. Ama pandemi geldi. Pandemi bizi çok kötü anlamda etkiledi. Sonra pandemi gevşetildi, tekrar işler açıldı derken tekrar kısıtlamaya gidildi. Bu bizde ciddi ekonomik çöküntülere sebep oluyor. Ben kendim çalışıyorum. Arkadaşların durumunu görüyorum. Ben de onlardan biriyim.
İmdat Bey, Türkiye genelinde bütün şoförlerin temsilcileri yok. Halk bilinen bir yanlış var. Yani bilinen yanlışları bize değerlendirir misiniz? Şoförlerin <clears throat> şoförler cemiyeti var, şoförler odası var, şoförler bilmem neyi var. Bunların hepsi, bunları bir aydınlatır mısınız? Halk şöyle biliyor. Şoförlerin işte şoförler cemiyeti var, şoförlerin şoförler odası var. Bunları şoförler nerelerden faydalanıyor? Bunlara bu şoförlerin sıkıntılarını giderecek herhangi bir yetkili Yetkili merci var mı?
Söyleyeyim. Aslında evet, Türkiye'de hiçbir bakanlık, hiçbir genel müdürlük, hiçbir daire başkanlığı, merkezi idare için söylüyorum, şoförlerle ilgilenen bir birimi yok maalesef. Ama şöyle bir durum var. Türkiye'de 610 civarında ilçelerde oda, illerde birlik, Ankara'da federasyon ve konfederasyon şeklinde örgütlenmiş esnaflar var. Bunlar yasayla kurulmuşlar. Şoförlere gelince aslında biz 93 yılından beri şoförleri temsil ediyoruz. Parlamentoya da gidiyoruz. İçişleri Komisyonu'yla da görüşüyoruz. Bakanlıkla da görüşüyoruz. Yani bizimle ilgili bir sorun olduğunda, yurt dışıyla ilgili bir sorunumuz olduğunda, tır şoförleriyle ilgili bir sorun olduğunda biz bu yetkililere iletiyoruz. Yani şoför arkadaşlarımız şöyle bir yanlışın içine düşmesinler. Şöyle bir durum var. Evet, mal sahipleri çok ciddi örgütlüdür. Şoförlerin de çok ciddi örgütlenmesi gerekmektedir. Biz tüm imkanlarımızı seferber ederek şoförleri her platformda temsil ediyoruz. Yani şöyle bir yanlışı ortadan kaldıralım. Artık Türkiye Şoförleri ve Otomobilciler Federasyonu, ona bağlı birlikler ve odalar şoförleri temsil edemezler. Ama onların da kendi haklarını savunma, ben esnaflara karşı değilim. Esnaf düşmanı da değilim. Sonuçta onlar bizim işverenlerimiz. Aslında onlar devlet üzerinde, hükümet üzerinde bir baskı aracı olmuyorlar. Onlar sustular ve bizim sektörlerimiz çöktü. Türkiye ulaşım işkolu ekonominin %25'ini, istihdamın da %17'sini istihdam ediyor, sağlıyor. Şimdi böyle bir iş kolu fakirleşmemesi gerekiyor. Zenginleşmesi gerekiyor. Kendi kendini büyüten bir sektör bu. Aslında biz bu ülkenin kalkınmasına, gelişmesine büyük katkılarda bulunuyoruz. Ama bu katkılardan gerekli şeyleri alamıyoruz. Sıkıntı
Desteği vermiyor.
şöyle, gelir dağılımında ciddi bir adaletsizlik var. Eğer siz bir sektöre ciddi şey uygularsanız, örnek veriyorum, 15 yıl önce piyasaya çıkan bir ticari minibüs Jest markası 60 milyara çıkmıştı. Şu anda 350 milyar. ÖTV'si, KDV'si, şu anda biz 6 TL üzerinden motorin alıyoruz. 4 tane balatayı değiştirdiğimizde ortalama 500 TL para veriyoruz. Şimdi bu kadar yüksek giderler karşısında gelirimiz yetersiz.
Yani biz toplam gelirden payımızı alamıyoruz. Onun için de fakirleşiyoruz ve sorunlar yaşıyoruz. Şoförlerle ilgili soruna gelince, evet biz çok güçlü ses çıkaramıyoruz. Yani hazineden, açık söylüyorum, payımıza düşeni alamıyoruz. Örgütlü kesimler gidiyor oradan alıyorlar ama örgütsüz kesimler, emekçi halk yığınları bu hazineden gerekli desteği alamıyorlar. Bunu almanın, ya örnek veriyorum. Şimdi Avrupa'da emekli olan bir tır şoförü 4000 euro, 5000 euro maaş alıyor. Türkiye'de emekli olan bir tır şoförü, taksi şoförü, minibüs şoförü 1,5 milyar maaş alıyor. Ya yoksulluk sınırı 8 milyar 100 olursa bu insan emekli olduğunda aç olarak emekli oluyor. Doğal olarak bir sürü sorun yaşıyor. O parayla geçinemiyor. Bana 70 yaşında insanlar, bak 60 yaşında, 65 yaşında demiyorum. 70 yaşında insanlar başkan bir yöntem bul ben çalışacağım diyor. Taksiye çıkacağım, minibüse çıkacağım diyor. Yasa 65 yaşından sonrasına müsaade etmiyor. Adamın geliri yok, emekli olmamış. Ama ben sizin aracılığınızla şoför arkadaşlara şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum Ali Bey. Bizim derneğin başlattığı bir çalışma var. Biz şoförlerimize yıpranma hakkı tanınmasını istiyoruz. En az 5 yıl. 5 yılda borçlanma hakkı tanınmasını istiyoruz. Bu eder 10 yıl. 10 yıl 3600 gün eder. Eğer bu hakkı kanunla alırsak bizim iş kolumuzdaki emeklilik problemi çözülür. Yıpranma problemi çözülür. Bu da şöyle bir şey gerektiriyor. Bunu on binlerce, yüz binlerce şoför arkadaşımızın talep etmesi gerekiyor. Onun için de o arkadaşların bize başvurmaları gerekiyor. Bu bir. İkincisi, bu iş kolu yoruldu. Bu iş koluna çok acil merkezi hükümetin ve yerel yönetimlerin destekte bulunması gerekiyor. Bu ne olabilir? İşte geçenlerde esnaflar için açıklandı. Yeterli değil ama bir yerden başlandı. Aynı şeyin ben şoför arkadaşlara bir kereye mahsus hazinenin en az 20'şer milyar şoförlere para vermesi gerektiğini düşünüyorum. Verecek arkadaşlar birikmiş sorunlarını çözecekler.
Kirası birikmiş, kredi kartı borcu birikmiş, eğitim masrafları birikmiş arkadaşlara Hazine Bakanımızın en az 20'şer lira para, 20'şer bin lira para göndermesi lazım ve bu arkadaşlarımızın refah ulaşmaları gerekiyor. Yani en azından kısmi sorunlarını çözmek.
Refah, evet, bir sıkıntıların ailelerin dağılmaması için, ailelerinde sorun yaşamamak için, yaşamamaları için bunların yapılması şart. Elzem oldu artık bazı şeyler biliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Biraz mola verelim. Üçüncü bölüme geçeceğiz mola verdikten.
Eklemek istiyorum. Eğer zamanımız varsa eklemek istiyorum. Bu 30 yıllık mücadele dönemimizde başta daha önceki belediye başkanımız Sayın Sözen Bey'e, sonra Recep Tayyip Erdoğan Bey'e, sonra Kadir Bey'e derneğe verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Dersin ki bize ne destek oldular? Bizi dinlediler. Samimiyetle sorunlarımıza yardımcı olmaya çalıştılar.
Sorunlar giderek biliyoruz, gözlemliyoruz. İmdat Bey, şoförler ne yapmalı? Son sorunuzu alalım. Şoförler ne yapmalı? Size nasıl katılım, nasıl yardımcı olabilirim buradan? Söyleyelim şoförlere. Ne diyelim şoförlere? Emekçi kardeşler.
Şoför bize, derneğimize ben adresleri size göndereceğim. Yarın göndereceğim. Siz bunu yayınlarsınız. Bize ulaşsınlar. Biz de bu görüşmeyi ilgili kendi sitemizde, kendi Facebook sayfamızda, kendi WhatsApp gruplarımızda paylaşacağız. Bize düzenli olarak haftanın 5 günü pazartesi, cuma arası bize rahatlıkla ulaşabilirler. Derneğe kaydolabilirler. Ama öncelik olarak bizim sektörün temel sorunlarının çözülmesi için 5 yıl yıpranma hakkı almamız gerekiyor. 5 yılda borçlanma hakkı almamız gerekiyor. Ve bir de hazineden en az 20.000 TL şoförlerin hepsine, 2 milyon şoföre verilmesi gerekiyor. Mevcut birikmiş sorunları, borçları çözmek ve rahatlamak için. Çok ilgi çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok, çok teşekkür ediyorum. Moladan sonra devam ediyoruz.
Tamam.
Üçüncü bölümle devam edeceğiz. İmdat Bey'in görüşlerini, düşüncelerini, projelerini üçüncü bölümde detaylı olarak anlatacak. Evet İmdat Bey, kaldığımız yerden devam edeceğiz.